Tırmanma rampamıza geldik arkadaşlar. KaRaWaNa on dört Trekking Macera ekibi olarak ilk kez tanıtıyoruz burayı.
Kaya tırmanma etkinliği.
Tırmanış, sev tırmanış sevenler için.
Macera dolu Anadolu.
Parkurun en üstüne kadar çık. Reis.
Aynen çıkacağım oraya kadar.
Evet. Kamping. Kamping Tolga çıkıyor şu anda. Çekiyorum. Kendini seven adam üçüncü sırada.
Kendimi seviyorum.
Çok hızlı ilerliyor. Kendini seven adam çok hızlı. Reis, reis zirveye ulaşmak üzere.
Kameram düştü.
<laughs> Bayrağı aç reis. Sendeyim. İşte bayrağımız.
Karavana on dört Trekking Macera Parkı'yla.
Sonsuza dek göklerde dalgalanacak. Şanlı bayrağımız.
O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Ama tırmanma için çok uygun biliyor musun?
Resim de alsın, resim de alın abi.
Mükemmel ya.